Dedim ya başta en başta. Pazar yerinde birini alışverişte kandırmamak o, o kadar basit manada kullanmıyorum bunu. Kant'ın, Hazreti Peygamber'in kullandığı manalarda kullanıyorum. Ne diyor? Ahlaka, ahlaktan Allah'a gidilir. Allah'a gidişin sırat köprüsü gibi ahlak. O manada ahlak. O bunlarda yok işte. O bunlarda yok. Merhamet onun içinde, dürüstlük onun içinde, hakka saygı onun içinde, helal lokma onun içinde, ahde vefa onun içinde. Ve bu saydıklarımın hiçbiri bunlarda yok. Çünkü ahlak yok. Ahlak, beşeri zaafları yüzünden birkaç günah işlemekle filan yok olmaz. O ahlaksızlık falan, ahlaksızlık hiç alakası yok. Günahkar ahlaksız demek değildir. Bunlar bakıyorlar. Kim bir yerde iki kadeh içki içmiş? Onun ne dini kalıyor, ne ahlakı kalıyor, ne kitabı kalıyor. Ay sen kurban oldun onun içtiği içkiye de, onun bastığı yere de. Sen onun tırnağına kurban olasın. Senin ahlakın, kitabın, senin hiçbir şeyin yok. Onun hadi günahı var diyelim. Günahkar ahlaksız demek değil. Günahkar imansız demek değil. Ben bunları bu millete anlatamıyorum. Ben bunları aydın geçinen angutlara anlatamıyorum. Bilmiyorlar bunları ve devamlı kendi kalelerine gol atıyorlar. Biz inananlara saygımız var. Ulan sen inanmıyor musun? Onun gibi inanmıyorsun. Ne demek inanmayanlara ya? Böyle böyle bir saçmalık olur mu? İnanmayan adam mı olur ya? Şöyle diyeceksin. Biz herkesin inancına saygımız var diyeceksin. Ateist inanmıyor mu? Ne demek inanmayan ya? İnanmak birkaç tane adamın tekelinde mi? Hele ahlaksız adamların tekelinde mi? Ben camiye gitmiyorum ama inananlara saygım var diyor adam. Vay hayvan, aptal, salak seni. Sen, demek ki sen kendinin camiye gitmemekle inanmayan adam olduğunu kendin ilan ediyorsun. Şunlara bakar mısın? Bunlar mı bu dincilik zebanilerinin karşısında durup da Türkiye'yi aydınlığa çıkaracak? Bunlar angut, angut bunlar. Armut değil, angut. Bunlarla olmaz bu işler. Bunları dinliyorum ben ekranlarda. Orada, burada, işte çeşitli şeylerde. Söylesem şimdi isimler akla gelecek, onu istemiyorum. Bunlarla olmaz. Bunların dünyadan haberi yok.
Bunlar yeniden Ebced'den başlayacak, öğrenecekler. Konuşmayı bilmiyorlar. Konuşmayı bilmiyorlar. Bunları konuşturuyor dincilik. Bunlara kendi kalelerine gol attırıyor ve maçı beş sıfır önde bitiriyor. Bitti. Bunlar konuşmayı bilmiyor. Kendini ifade edemiyorlar. Yani bilmiyor, bir de konuşmayı da bilmiyor. Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Sonunda diyorum ki kalk dangalak, kalk şimdi. Program bitti. Öbür adamın bir şey yapmasına gerek yok. Sen onun hesabına her şeyi yaptın ya ben salak. Bitti. Ya sonra dönüp diyorum ki bunu kim getirdi buraya koydu bunun karşısına?
Evet.
Niye koydular bunun karşısına? Lan baştan de ki siz beş sıfır galipsiniz. Bizim sizin karşınızda söyleyeceğimiz bir şey yok. Eyvallah ne derseniz amenna. De çık, yorulma.